Burada olunamayacağına dair yazılı bir belgeniz var mı?
Yok hocam.
Yok. Bu size şifa edilir.
Lütfen.
Bir saniye, bir dakika ben konuşuyorum. Bir saniye lütfen. Burada olunamayacağına dair yazılı bir belgeniz var mı?
Yok hocam.
Yok. Bu size şifa edilir.
Lütfen.
Bir saniye, bir dakika ben konuşuyorum. Bir saniye lütfen.
Hocam çadır kurulması yasaktır. Bu öğrenci disiplin yönetmeliğine göre suçtur.
Şimdi bakın, ee, bir öğrencinin bir yerde bir etkinliğinin yapılmayacağına dair bir saniye efendim, bir saniye bitireyim.
İzin alınacağına
Yazılı elinizde bir belge var mı? Var.
Var, hocam.
Görebilir miyim?
Okul yönetimi kararlarına bakarsın herhangi bir etkinlik için önceden hocam sizin, sizin döneminizde var olan bir kanun zaten.
Şimdi okul yönetimini ben, biz yazdık. Ben onu gayet iyi biliyorum dolayısıyla.
Evet hocam, onun için izin alınması gerektiğinde evet.
Şimdi dolayısıyla da burada sizin elinizde, bitireyim cümlemi.
İzin...
Lütfen kesmeyin. Sizin elinizde yazılı belge var mı yok mu sorusunun cevabı yok çıktı. Doğru mu?
Yok hocam, öyle çıkmadı hocam.
Hah, tamam.
Sizin vermiş olduğunuz kararlar, sizin de bildiğiniz kararlar var diyor.
Bir dakika, bir dakika. Ben kendi dönemimdeki kararımı bilmiyor değilim.
Evet hocam, yani izin alınması gerektiğini de biliyorsunuzdur hocam.
Şimdi bir saniye. Sizin elinizde burada şu noktada öğrenciler bir araya gelemez, bir e, güneşlik kuramaz diye bunu uygulayın, buraya yirmi tane güvenlik koyun diye rektörlükten size bir yazı geldi mi gelmedi mi?
Öğrenci disiplin yönetmeliği var hocam, o yeterli.
Şimdi ben size bir soru soruyorum. Yazı geldi mi gelmedi mi?
Ben de diyorum hocam, öğrenci disiplin yönetmeliğinde yazıyor zaten hocam. Altı F maddesi, altı F maddesinde yazıyor hocam.
Gelmedi yani. Tamam mı? Şimdi disiplin yönetmeliğini...
Arkadaşlar, öğrenci disiplin yönetmeliğinin altıncı maddesi
Disiplin yönetmeliğinin altı F mi?
Tut tutanağını, aç disiplinini
F bendine göre
Aynen,
kardeşim.
burada
Aç, aç soruşturmanı.
Aynen tutanak tut.
burada çadır kurulumu yasaktır arkadaşlar.
Yani yoksa güvenlik saldırır mı diyor. Yoksa yoksa ne oluyor?
Aksi takdirde
Yoksa ne yapıyor? Biz açacağız diyoruz.
Aksi takdirde güvenlik
müdahale
Aç, aç
saldırır.
edilecek.
o zaman. Müdahale edilecek mi yazıyor?
Evet.
Aç göster, müdahale
Lütfen. Bakın
Bir şey
edilecek mi yazıyor?
arkadaşlar, yine uyarıyorum.
sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim? Öğrenci disiplin yönetmeliğini okudunuz mu?
Öğrenci öğrenci disiplin yönetmeninin altıncı maddesi F bendine göre şu anda yaptığınız bir suçtur.
Müdahale edilecektir mi yazıyor? Oha!
Lütfen çadırı buradan alıp
Bak
Oha!
kaldırın arkadaşlar.
Oha!
Müdahale edilecek.
bunu yazan insanlar akademisyenler.
Ee,
Onlar diyor ki açın. Siz kimsiniz de bak akademisyenler diyor açın diyor.
on aydır buraya kurduğumuz nöbet çadırını
Öğrenci arkadaşlar,
O zaman tutanak tutacağız burada.
güvenlik görevlileri çaldı.
Bu tutanağı o zaman siz de lütfen imzalayın.
Bir diğer çadırı açmak istiyoruz.
öğrenci arkadaşlara uyarım.
Ona izin vermiyorlar.
Yaptığınız iş öğrenci disiplin yönetmenliğinin altıncı maddesi F bendine göre suçtur.
on aydır açtığımız nöbet çadırını açmamız bir suçmuş.
Lütfen çadırı alarak buradan dağılın arkadaşlar. Aksi takdirde müdahale edilecektir.
Bundan bahsediyorlar.
Müdahale edilecektir mi yazıyor?
Bizim alanımızı işgal ediyorlar.
Bakın arkadaşlar, bak. Müdahale etmek istemiyoruz. Lütfen çadırınızı kaldırın.
Sana kim verdi müdahale emrini?
Aksi takdirde müdahale edilmek zorunda kalacağız.
Sana kim verdi müdahale emrini?
Ya ben silah mı sokuyorum okula? Ben bıçak mı sokuyorum?
Nasıl müdahale edecek?
Neyin müdahalesi bu?
Arkadaşlar lütfen.
T C K iki bin dokuz yüz on birin yani toplantı ve yürüyüş, yürü, gösteri yürüyüşleri kanununa göre herkes önceden izin almaksızın bu kanun hükümlerine göre silahsız ve saldırısız olarak kanunların suç saymadığı belirli amaçlarla toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına sahiptir. Biz çadırın etrafında yürüyoruz hadi.
Nokta. Nokta.
Öğrenci disiplin yönetmeliğinin
Nokta.
Ya devam etme.
altıncı maddesi F bendine göre yaptığınız
Anayasa.
Anayasadan üstün ya.
suçtur.
Yok. Velilerin suçu değilse veliler açsın çadırı.
Bana anayasa okuma anayasa.
Öyle bir suç yoksa.
Hocam.
Velilerin suçu mu?
Hocam.
Veliler açabilir mi? Öğrencilere suç. Veli açabilir mi?
Hayır, kesin. Bu öğrenci veliyle alakalı değil.
Niye? Var mı onda?
Bu genel bir kuraldır.
Şeyi açsınlar. Ama dedin öğrenci dediniz.
Çadırı açarız.
Arkadaşlar.
Ha? Dediniz. Velinin suçu siz
Biz açalım.
Hocam.
Biz açıyoruz. Hocam siz açabilir misiniz?
Hocam. Hocam.
Biz açıyoruz.
Akademisyenler dayak yiyor. Akademisyenler dayak yiyor arkadaşlar. Akademisyenlerimiz, öğrencilerimiz dayak yiyor. Çadırı kırıyorlar. Çadırı kırıyorlar. Çadırı kırıyorlar. Ve hem arkadaşlarımız hem hocalarımız dayak yedi şu an. Boğaziçi Üniversitesi Özel Güvenlik Birimi hem akademisyenlerimizi hem arkadaşlarımızı darp ettiler. Boğaziçi Üniversitesi Özel Güvenlik Birimi hem arkadaşlarımızı hem akademisyenlerimizi darp ettiler. Gözlerinizin önünde oluyor bu olay. Akademisyenlerimiz ve arkadaşlarımız darp edildi. Çadırımız kırıldı arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz?
Gördüğünüz kişi, gördüğünüz kişi tacizci.
Biraz sakin. Tamam, tamam. Biraz sakin.
on aydır kurduğumuz nöbet çadırı yırtıldı, kırıldı arkadaşlar. Muhatabımız sen değilsin. Kimse seninle muhatap olmayacak.
Dokunma.
Gruptan kiminle görüşebilirim?
Kimse. Ya şu elini çek yeter. Çek şu elini be. Sen emir ver güvenliklere. Bizimle görüşmeyi bırak.
Şu insanın kim olduğunu bilmiyoruz. Bizimle konuşmaya çalışıyor. Güvenlik, güvenlik darpa devam ediyor. Güvenlik sıkıştırmaya, it, itmeye devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlarımızı, arkadaşlarımızı, arkadaşlarımıza şiddet uygulamaya devam ediyorlar.
Ya sen ne diyorsun be?
Çalışma düzenini bozuyorsunuz.
İşgalciler sizsiniz.
Çalışma düzenini bozuyorsunuz.
Tutanak tut. Hakime çıkalım, savcıya çıkalım yine.
Yok. Evet.
Müdahale edilmeyecek dendi. Müdahale edilmeyecek dendi.
Lütfen, lütfen. Aha.
Biz de o yöndeyiz ama açılmasına izin verilmedi. Eğer ki izin almış birisi varsa onunla da görüşebilirim. Kimden izin aldığını.
Evet, Han, Hande Hoca şurada. Hande Hoca, Hande Hoca şurada.
Ben görüştüm.
Hande Hoca konuşmuştu.
Ee, izin şu anda izin verilmedi. Hani bir şekilde grupla görüşmemiz lazım hocam. Bir aracı olmanız lazım biri, birinizin. Çünkü şey yapamıyoruz çocuklarla.
İzin veren makam kim?
Rektörlük.
Onu bir çağırır mısınız o zaman? Biz onunla konuşalım.
Ha, duy, duydunuz mu arkadaşlar? Duydunuz mu? Az önceki cevabı duydunuz mu?
Biz konuşalım.
Az önceki cevabı duydunuz mu arkadaşlar? Duymadıysanız tekrarlıyorum. Az önce az önce az önceki talimat veren rektörlükmüş.
E gelsin konuşalım onu.
Bu insan az önceki talimat verenin rektörlük olduğunu söyledi.
Yetki hocam, yetki kimdedir, kimde değildir?
Arkadaşımızı boğazladın gidip bir de şikayetçi oldun aslında.
Ama hani bu daha fazla devam edemeyecek hocam.
Biz bunların hepsini biliyoruz.
Onun için bir şekilde arayıp arayıp
Bir, niye edemedin? Niye edemedin? Konuşalım, gönderelim, biraz konuşalım, bir şey yapalım abi.
Bir otobüs çevik polis arkadaşlar. Akademisyenlerimiz önümüzde duruyorlar.
Genel sekreterden rica
Nedim, Nedim, Nedim Malkoç, Nedim Malkoç burada. Talimatı geri çektirmek için herhangi bir şey yapmıyor.